Ama asla yalnız bırakmayacağız. Sayın Vekilimle birlikte aynı koşuşturma temposunun içerisinde dahil olacak bir kardeşimizdir. Kendisine ben şahsım ve belediye başkanı, İl Genel Meclis Başkanı arkadaşlarım adına hoş geldi yönetime ve hayırlı olsun diyorum. Tebrik ediyorum.
Evet, il başkanım, belediye başkanımız, belediye başkanlarımız, il yönetim kurulu, merkez ilçe, gençlik, kadın kollarımız, saygıdeğer basın mensupları, hepinizi Allah'ın selamıyla selamlıyorum. İl başkanımız belirlendi. Hayırlı uğurlu olsun. Tebrik ediyoruz. Başarılarının devamını diliyoruz. Bu süreçte belediye başkanımız Mehmet Saygılı başta olmak üzere belediye başkanlarımız, il genel meclis başkanımız ve genel merkezimizle beraber süreci beraber götürdük. Birlikte götürdük. Bu minvalde 30'a yakın arkadaşımız doğrudan dolaylı il başkanı aday aday oldu. Tabii ki bir il başkanı olacaktı. Bu nedenle partimize göstermiş olduğu ilgilerden ve teveccühten dolayı aday olan arkadaşlarımıza da teşekkür ediyoruz. İnşallah birlik beraberliğimiz daim olur. Birlik beraberlik içerisinde Kırıkkale Belediye Başkanımız başta olmak üzere belediye başkanlarımızla, genel meclis başkanımızla ve teşkilatımızla güzel bir uyumumuz var. Mustafa kardeşimiz bu memleketin çocuğu, bu caddenin eşrafı, bu caddenin esnafı, Kırıkkale'yi yakından biliyor, partimizi yakından tanıyor. Sevilen, parlak bir kardeşimiz. Hayırlı uğurlu olsun diyoruz. İnşallah Mustafa kardeşimizin riyasetinde bütün teşkilatımız, ilçe başkanları, il genel meclis üyeleri, belediye meclis üyeleri, mahalle temsilcilerine kadar hep beraber milletvekili olarak benimle de beraber bir bütünlük içerisinde enerjimizi davamız için, partimiz için, memleketimiz için, Kırıkkale'miz için, hatta Türkiye için hep beraber gece gündüz demeden seferber edeceğiz. İnşallah demin de söylediğim üzere Mehmet Saygılı Başkanımızla beraber güzel bir enerjimiz, valimizle beraber bu enerjimizi Kırıkkale için harcıyoruz, harcamaya da devam edeceğiz. Kırıkkale'nin hiçbir problemi yoktur ki biz bilmeyelim. Kırıkkale ilinin hiçbir problemi yoktur ki Mehmet Saygılı Başkan bilmesin, diğer belediye başkanlarımız kendi yörelerinde bilmesin. Hepsini biliyoruz, takip ediyoruz. Kırıkkale her şeyin en iyisine layık. Kırıkkale halkı her şeyin en iyisine layık. Biz Kırıkkale'li olmaktan, Kırıkkale'yi temsil etmekten çok mutluyuz, çok memnunuz. Allah milletimizden razı olsun. Bu birlik ve beraberliğimizi inşallah Mustafa kardeşimizle, Mustafa başkanımızla beraber taçlandıracağız. En kısa zamanda da kongremizi yapıp start alacağız. AK Parti büyük bir partidir. Biz büyük bir aileyiz. Bu aileye yerli ve milli olan Dürüst, tertemiz, pırıl pırıl insanları bekliyoruz. Kapımız her daim açıktır. İnsanlara, belediye başkanlarımız da burada. İnsanlara her daim güler yüzlü, sevecen, merhametli davranacağız. Davranmak zorundayız. İnsanlarımız her şeyi hak ediyor. Belediye başkanlarımız burada hep beraber belediyelerin problemlerini, yatırımlarını başta saygılı başkan olmak üzere biz Kırıkkale'de takip ediyoruz. Bakanlıklarda takip ediyoruz. Takip etmeye devam edeceğiz. Allah'ın izniyle inşallah güzel bir yapılandırmayla başkanımız teşkilatlanmasını tamamlayacak, Kırıkkale'ye hitap edecek, özellikle gençliğe hitap edecek ve temsil kabiliyeti olan bir tablo ortaya çıkaracak. Biz fazla uzatmayacağım sözü, saygılı başkanımızla beraber ve belediye başkanlarımızla beraber, bütün teşkilatımızla beraber il başkanımızın yanındayız.
Allah razı olsun.
İl başkanımız bizim önerdiğimiz isimlerden biridir. Açık ve net söylüyorum, dedikoduya mahal yok. Yanlışa geçit yok. Hep beraber yanındayız. Hayırlı uğurlu olsun kardeşim. Allah utandırmasın.
Allah razı olsun. Teşekkür ediyorum tekrardan. Sayın Vekilim, Sayın İl Belediye Başkanım, İlçe Belediye Başkanlarım, İl Genel Meclis Başkanım, teşkilatımızın değerli üyeleri, güzide basın temsilcilerimiz. Hepiniz hoş geldiniz tekrardan. Liderimiz Cumhurbaşkanımız ve Genel Başkanımız kısa bir zaman süre önce bu görevi bize tevdi etti. Bu benim için büyük bir şereftir. Bizim buradaki görevimiz, asli görevimiz, Sayın Milletvekilimiz, İl Belediye Başkanımız ve tüm teşkilatımızla birlikte kucaklayıcı olmak, birlik beraberlik içinde partimizi daha ileriye götürmek için mücadele vermektir. Kendilerine bu il başkanlığı sürecinde gösterdiği emeklerinden dolayı başta vekilimiz, il belediye başkanımız ve tüm gönül dostlarıma teşekkür ediyorum. Bizler sizlerle varız. Sizler olmadığınız sürece hiçbir adım daha ileriye gidemeyiz. O yüzden birlik beraberlik içinde hepinizin desteğini bekliyorum. Önümüzde bir kongre süreci var. Burada coşkulu bir şekilde omuz omuza, kol kola girerek liderimizden aldığımız güç ile ve sizlerin desteğiyle bunu aşacağımıza inanıyorum ve 2023 hedeflerini başarılı bir şekilde çıkacağımıza da inanıyorum. Hepinize tekrardan teşekkür ediyorum. Allah yar ve yardımcımız olsun.
Soru sormak istersen.
Ben şunu söyleyeyim.
Devir teslim töreninde ben Adalet Komisyon Başkan Vekiliyim. Grup Yönetim Kurulu üyesiyim. Kitle imha silahlarının yayılması ve finansmanının önlenmesine dair kanun teklifinde imza sahibi. Abdullah Güler kardeşimiz gelecekti. Abdullah Güler kardeşimiz de aynı komisyonda üye olduğumuz için biz o kanunu diğer siyasi parti gruplarına da sunduk. O toplantı vesilesiyle gelemedi. Zaten belediye başkanımız ve il başkanımızın da bu konuda haberi vardır. Herhangi bir dedikoduya gerek yoktur. Bu böyle biline, onu özellikle de diğer, peki şunu Adana milletvekili niye geldi diye yorumlar yapılıyor. Adana milletvekilimiz teşkilatın, Kırıkkale teşkilatına bakan bir arkadaşımız. Dolayısıyla teşkilat görevi olduğu için geldi. Ona özel izin çıkmıştır. Biz Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde nöbetçi grup yönetim kurulu üyesi oldum ve Adalet Komisyonu'yla ilgili bir kanunda benim direkt müdahil olmam gerektiği için gelememişimdir. Dedikodulara da prim vermedim.
Artık inşallah bundan sonra dedikodular olmaz Kırıkkale'de. Yani bir defa da benim ağzımdan söylenmesi gerekiyorsa çok açık ve çok net bir şekilde bütün samimiyetimle söylüyorum. Bir daha önceki görev yapmış Nuh kardeşimize teşekkür ediyoruz.
Evet.
Teşkilatta emeği geçti, seçim çalışmaları yaptı. Ama bu bir bayrak değişim süreciydi. Bu sürecin tamamını başta Sayın Vekilimle birlikte olmak kaydıyla genel merkezimizde, buradaki belediye başkanı arkadaşlarımızla topyekün istişareler neticesinde bir alınan karardır bu. Bu karar Sayın Cumhurbaşkanımızın kararıdır. Bu yoksa bizim kararımız, şahsımızın kararı değildir. Cumhurbaşkanımıza da teşekkür ediyoruz. Olumlu tepkiler de alıyoruz.
Tabii tabii.
Sayın İl Başkanımızla ilgili.
Aynı şekilde ben de Nuh Başkan'a yapmış olduğu hizmetlerden dolayı teşekkür ediyorum. Beraber çalıştık. Birbirimize hakkımız geçti. Biz bizden yana, ondan yana helal hoş olsun. Şunu söylerim. Bu bir bayrak yarışı. Başkanımızın da söylediği gibi. Bu her daim böyle devam edecek. Şunu da özellikle söylemem lazım ki <clears throat> bu yarış içerisinde bir aile yarışı geçiyor. Dolayısıyla kırmadan, dökmeden bunu sürdürdük. Sürdürmeye çalıştık. Biz belirleyici olmadık. Başkanlarımız da burada. Etkileyici olduk. İsim önerdik. Tabii ki bizim önerdiğimiz isimlerden biri oldu. Önermediğimiz isimlerden biri de olabilirdi. Biz ona da saygı duyardık. Bu toplantıyı yine yapardık burada. Çünkü biz AK Partiliyiz. Teşkilatımız değerlendirmesini yapar. Cumhurbaşkanımız son noktaya koyar. Bize biat etmek düşer. Biz böyle gördük. Bizim terbiyemiz, disiplinimiz, AK Parti terbiyesi de budur. Dönemsel manada gelip aday olmak, AK Parti'den belediyeye aday olmak, il genele aday olmak, belediye meclis üyesine aday olmak, il başkanına aday olmak, milletvekiline aday olmak. Ondan sonra olamayınca çekilip gitmek bizim şiarımıza ters düşer. Dönemsel değil, biz mezara kadar buradayız. Biz AK Parti'nin kurucusuyuz, mezara kadar da beraberiz. Cumhurbaşkanımızla beraberiz. Biz parti içerisinde medeni olan mücadelemizi yaparız. Devam ederiz. Takdir genel merkezin. Takdir nasip Allah'ın. O nasıl tecelli ettiyse biz de parti disiplini içerisinde devam ederiz. Bize tersini düşünmek yakışmaz, doğru da değildir. Dolayısıyla ilin belediye başkanı, ilin milletvekili olarak bizim de görüşümüz var. Olacaktır. Kırıkkale'de ya da başka bir yerde. Esnafından, ziraat odasından, STK'larından herkes görüş bildirecek. Ama il milletvekili, belediye başkanı görüş bildirmeyecek. Bu doğru değil. Biz görüşümüzü bildiririz. Artılar eksileri sunarız. Takdir genel merkezi. Bu süreçte bu şekilde cereyan etmiştir ve neticelenmiştir. Biz hep beraber bu sürece saygılı olduk, saygılı olmaya da devam ettik. Aynı şekilde
Şurada bir fotoğraf çekelim.
30'a yakın arkadaşımız AK Parti davasına gönül vermiş arkadaşımız bir mücadele içerisinde devam etti ve bu mücadele de bu şekilde neticelendi. Şimdi takdir etmek, tebrik etmek, beraber olmak düşer. Eğer takdir etmiyorsan, tebrik etmiyorsan, beraber değilsen hiç kusura bakma, bizden değilsin arkadaş. Bizden değilsin. Bu bu kadar nettir. Dolayısıyla ben olursam buradayım, olmazsam burada değilim anlayışı doğru değildir. Mücadele edersin, artılarını ön plana korursun. Bir de adaylık müracaatında adaylık şartları. Kendini anlatırsın pozitif olarak. Başkasıyla ilgili yorum yapmak bize uygun düşmez. Kendini anlatırsın, genel merkezde takdir eder. Ha, genel merkezin takdirini beğenmiyorsan o farklı bir olaydır. O AK Parti camiasında AK Parti ailesine uygun bir davranış değildir. Burada kesiyorum. Bugün güzel bir gün, mutlu bir gün. Hayırlı uğurlu olsun. Allah utandırmasın.
Teşekkür ederim.
Sayın Milletvekili, bu bayrak yarışında son 18 yılın içerisinde gazetecilik hayatım içerisinde AK Parti'de hiçbir kadar belden aşağı vurma diye bir şey olmamıştı. Ama bu son il başkanı belirleme noktasında çok ciddi İnsanları rencide edici, insanları kırıcı, insanların geçmişine olup olmadık yalan yanlış bir şeyler yaftalar yapıştırmak suretiyle ciddi bir savaş oldu. Yaklaşık bir hafta 10 gün kadar sürdü. Bu konuyla ilgili olarak süreç bitti, tamamlandı.
Bunlar yapıldıysa doğru değildir.
Hayır, tamamlandı.
Doğru değildir.
Neticede bir il başkanı belirlendi. Bundan önceki o savaş esnasında birbirlerine karşı ağır ithamlarda bulunan kişiler hakkında bir şey yaptırım uygulamayı düşünüyor musunuz?
Bunlar geldi geçti.
Ha bir de şunu söyleyeyim.
Olmasa
Sizdeki en güzel AK Parti'deki en güzel yafta şu. Hemen biri ön plana çıkmaya başladı mı hemen FETÖ'cü diye bir mühür elde. Gelene FETÖ'cü, gidene FETÖ'cü gibi bir
ya ondan hepimiz nasibimizi alıyoruz. 15 Temmuz gecesi ben biliyorsun bu resmi, yani bunu anlatmaya gerek yok. Bombaların altında bu oluyor, olacaktır. Ama şunu söyleyeyim, medeni münasebet çerçevesinde bu yarışın geçmesi lazımdı. Ha böyle hadiseler olduysa kim yaptıysa doğru yapmamıştır. Ama bize artık gönül kırmak değil, gönül almak düşer. Biz herkesi kucaklayacağız. Onların da varsa problemleri anlamaya çalışacağız. Onlar bizim partimizden aday olmuş, her biri bir değerdir. Varsa problemler oturur muhabbet ederiz. Bu sıkıntılarda hep beraber gideriz. Bu saatten sonra buranın başkanı, buranın abisi Mustafa Kaplan'dır. O yaraları tek tek saracaktır. Ve biz bu birlikteliğimize nifak sokmak isteyenlere asla geçit vermeyeceğiz. Verenlere de engel olacağız. Bu kadar nettir. Hayırlı uğurlu olsun, Allah utandırmasın.
Allah razı olsun. Allah razı olsun. Teşekkür ederim.
Evet.
Covid ortamı da var.